Selam. Ben Google çevirideki adamım. Nasılsınız, nasıl gidiyor? Neyse, anlatıma başlayalım. Photoshop ile diş beyazlatmayı anlatacağım. İlk önce sararmış bir diş resmi buluyoruz. Ben çok zor buldum. Neyse. İlk önce dişleri doğru zoom yapıyoruz. Ardından W tuşundaki Magic Wand Tool'u kullanarak dişleri seçiyoruz. Göstermek için hemen hızlı hızlı seçiyorum. Dişlerin tamamını seçtikten sonra Select, Modify, Feather seçeneğine tıklıyoruz. Buradaki değeri üç yapıyoruz. Bence en uygunu üç. Neyse. Şimdi Layer penceresinin altındaki o küçük siyah beyaz butona tıklıyoruz ve Hue seçeneğine tıklıyoruz. Yukarıda açılan yerdeki Saturation değerini düşürüp Lightness değerini biraz yükseltiyoruz. Vay! Harika oldu. Böylece bu anlatım burada bitmiş oluyor. Öptüm. Muah. Shift delete nokta net, ONLTSDN.